Bundan tam beş asır önce Pir Sultan Abdal şöyle buyuruyordu. Yola çıkarken yürek heybenizi omuzunuza alın. Bir gözünde ikrar, bir gözünde de asalet olsun diyordu. Alevi inancına göre Hızır ayındayız. Bugün Pir Sultan soyunun son çınarlarından biri olan Pir Mehmet Çelebi'yi ebediyete yolcu ediyoruz. İnsan-ı Kamil Pir Mehmet Çelebi gönül heybesinin bir gözünde asalet, diğer gözünde ise ikrar ile göçüp gidiyor dünyamızdan. Hak cümle canları mürşitsiz, yolumuzu ışıksız ve rehbersiz bırakmasın inşallah.
Bozkurt ile kıyamete, bozkurt ile kıyamete, kalan dünya değil misin, kalan dünya değil misin? Hay nenni nenni, nenni dost nenni nenni, nenni Tanrı'nın aslanın alan, Tanrı'nın aslanın alan, güdülü dağlara salan, güdülü dağlara.